Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte fotoğraf çekimi yapacağız. Biliyorsunuz ki benim Instagram'ımda sadece video kapak fotoğraflarımı paylaşıyorum ve yeni video yayında diyerek paylaşıyorum. Benim neden fotoğraflarım olmasın orada düzgün çekilmiş? Ben de bugün ekip set kurdum. Ve şimdi kıyafet hazırlayacağım. Bu arada arkadaşlar yalan yok. Sunflower'ın Instagram şeylerini taklit ettiğim videosunu beğendim ve onun gibi bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama ben birinin sayfasını kopyalamayacağım. Kendimce bir şeyler yaptım. Kurdurttum. Kameraları falan hazırladım. Şimdi de giyeceğim kıyafetleri falan hazırladım. Onları buraya koyacağım. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda buraya geldik. Kameramanım olarak Ahmet Bey var. Makyajım olarak da ve beni giydirecek olan kişi de Melisa Hanım. Öncelikle ben hazırlanayım, makyajım yapılsın, kıyafetlerim giydirilsin. Sonrasında geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda ben hazırım. Gerçekten Melisa Hanım çok güzel hazırladı beni. İlk olarak yeşil temalı bir fotoğraf çekileceğim. Hadi o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda uzun uğraşlar sonrasında Ahmet Bey ve Melisa Hanım gerçekten çok iyi ilgileniyorlar. Ve benim birinci fotoğrafım hazır. Fotoğrafım bu. Bunu Instagram'dan zaten takip edenler görecektir. Instagram adresimi de burayı bir yere bırakıyorum arkadaşlar. O zaman ikinci fotoğraf için tekrardan makyaj ve kıyafet değişecek. Evet arkadaşlar, şu anda bu makyajım da hazır. Kıyafetimi giydim ve şimdi pembe temalı bir şey yapacağız. Öbür yaptığım şey ise doğa ileydi. Yeşil temalıydı. Şimdi ise yapacağım pembe temalı.
Evet arkadaşlar, şu anda uzun uğraşlar sonrasında yine bu pembe temalı fotoğraf bitti. Gerçekten çok uğraştık arkadaşlar. Bütün fotoğrafları çok uğraştık. Pembe temalı fotoğrafım da bu arkadaşlar. O zaman şimdi mavi temalı şeye geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda pem, pardon mavi temalı kombinim, makyajım hazır. Şimdi o zaman mavi temalı fotoğrafımı çekmeye hazırım. Evet arkadaşlar, bu fotoğrafım da zor da olsa bitti. Şimdi en bomba olan havuz temalı, havuz temalı fotoğrafımızı çekeceğiz. Evet arkadaşlar, zaten havuza gireceğim için makyaj yapmadık. Ben sadece üstümü değiştirdim. Şimdi bakar mısınız bir? Burada poz vereceğim, bir de havuzun içinde poz vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şezlong fotoğrafım oldu. Fotoğraf bu şekilde oldu. Ve şimdi havuzun içine gireceğim. Ben makyaj yapmazlar diye düşündüm ama sonrasında yüzümü sabitlemek ve kusursuz göstermek için kamerada ışıklardan ve güneşten dolayı terlediğim için pudra geçtiler suratıma. Şimdi ben bunlardan birinin üstüne bineceğim galiba. Binemiyorum. Galiba burada oturacağım, sonra atlayacağım. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda burası karanlık oldu. Biz geceye kadar gerçekten bir günümü burada harcadım. Sizler için tabii ki de. Evet arkadaşlar, fotoğraflarımız zor da olsa bitti. Şimdi ben eve gidiyorum. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda markete geldim. Evde birkaç eksik vardır diye düşünüyorum. Ekmek alayım kendime mesela. Bugün salata yaparım diye düşünüyorum eve gidince kendime. Aslında içeceğe gerek yok. Arkadaşlar şu anda aklıma bomba bir fikir geldi. Biliyorsunuz ki önce de videoda, önceki videoda Maya'nın kanalında Maya benim saçımı fosfor yeşiline boyadı. Ben gittim saçımı tabii ki de yaptırdım, o ayrı mesele.
Maya ne yaptın sen? Çok güzel. Ama ben bunun altına kalamam. Biz sürekli birbirimize bir şeyler yapıyoruz. Ben de arkadaşlar süt alıyorum. Ve bakın izleyin ne yapacağım ona. Sütü kafasına boşaltacağım. Her gün yaparım. Evet arkadaşlar, şu anda eve geldim. Maya için şakamız hazır. Maya! Ne yapıyorsun?
Buradayım. Sen ne yapıyorsun? Geldin mi sonunda?
Geldim geldim.
Nasıl geçti?
Çok güzel fotoğraflar çekildik. Sana birazdan gösteririm.
Bekliyorum heyecanla.
Tamam. Ben yukarı çıkıyorum. Sen yemek yemişsin galiba. Ben kendime salata falan yaparım.
Tamam.
Süt ister misin?
Olur, bir bardak içeyim.
Tamam. Evet.
Yarın şeyin e, aşılarını yapacağız. Unutma.
Hayvanların mı?
Evet.
Ay yerim sizi. Arkadaşlar şu anda planımız tıkır tıkır işliyor. Maya süt de istedi. Hadi o zaman, ama ben sütü bardakta getirmeyeceğim. Şişeyle getireceğim. Çünkü ben bir safım. Evet arkadaşlar, şu anda üst kata geldim. Ben bir üstümü değiştireyim. Bir dakika, bu ne? Evet giyindim. Köylü gibi giyindiğime bakmayın. Ben böyle takılıyorum. Şimdi kendime yemeğimi hazırlayayım. Ve hazırlanıyor. Ben de şimdi içeceğimi falan almayı düşünüyorum. Ne alsam diye düşünüyorum. Bakayım ne alayım buradan. Galiba limon suyu alacağım. Bu şekilde. Bu arada diyet yapıyorum. Ben Toca Boca'dan aslında... Aa, burada yiyecek yerim yok. Bu arada ben arkadaşlar Toca Boca'dan ne bekliyorum biliyor musunuz? Aslında oyuna başladığımdan beri spor salonu bekliyorum. Eğer getirirse gerçekten böyle kalp krizi geçiririm. Beni dinledi diye. Bu arkadaki kapı da hep kapanıp kapanıp duruyor. Neyse ben yemeğimi yiyeyim arkadaşlar. Sonra Maya'ya şaka yaparken görüşürüz. Şimdi bulaşık makinesine bulaşıkları attım. Her zamanki gibi kapak yerinden çıkacak. Ama şimdi ben de bunları... Burada neler varmış? Aslında ben bunu... Aa bakın. Buraya ne koyacağımı buldum şu anda. Buraya kahve koyacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi şakamızın başladığı zaman gördüğünüz gibi elimde süt var arkadaşlar. Bence elimize bardak alalım, daha inandırıcı olur. O zaman hadi gidelim. Şu anda aşağıya geldim. Hadi o zaman Maya'ya gidelim. Mayışko.
Buradayım.
Telefonu bırak da şunu dökeyim. Telefonu falan sıçrar.
Yarın planını yapmamız lazım. Eda! Ya bitirmiştik bu şakayı, anlaşmıştık seninle.
Ha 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 ha. Ben bitirmedim, tamam mı? En son gittiğin saçımı cırtlak yeşili yaptın.
Ya Eda gerçekten sıkıcı bir hal almaya başladı bu şakaların. Şurada oturup bir güzel süt içeceğiz.
Al iç.
Konuşacağız planı. Ya yürü git ya.
Al iç. Ay, eline de aldın. <laughs> Ya yıkan çıkar.
Ya Eda odamdan çıkar mısın?
Beni mi kovuyorsun?
Evet seni kovuyorum, odamdan çıkar mısın?
Sütün de başına çal. Arkadaşlar şaka. Ben burada televizyon izleyeceğim. <laughs> Belki jacuzzi'me gireceğim. Çocuklarım sakin olun. Anne baba tartışıyor.
Çık şuradan, duş alacağım.
<laughs> Jacuzzi'ye gireceğim. Arkadaşlar şu anda aklıma bir fikir daha geldi. Bu şakadan mideniz bulanmış olabilir artık. iki ve üç videodur bunu yapıyoruz ikimiz de kanalımızda. Ben ilk başlattım. Ben sonlandırıyorum bu şakayı. Saç boyama şakasını. Saç boyamadım aslında. Süt döktüm. Kafası e, beyaz oldu. Şimdi yıkanınca çıkar. Hatta bakın çıkmış bile. Neyse. Şimdi arkadaşlar benim bir fikrim var. Biz vişne suyu yatmadan önce içeriz muhakkak. Yani o yüzden şimdi ben de gideceğim. Bizim vişne suyumuzun içine acı e, acı şey var ya. Ondan hemen gidip alacağım. E, ben diyeceğim sette cüzdanımı unutmuşum. Onu almam lazım yarın şey gideceğiz diye bu şakayı böyle sonlandıracağım. Unutturacağım. Ondan sonrasında böyle akşam yatarken odasına gireceğim. Aa bugün içmeyi unuttuk diyeceğim. Gel şurada biraz laflarız diyeceğim. Ve orada vereceğim ona. O zaman hadi yalanı söylüyorum. Mayışko benim, ben bu arada videoyu kapattım. Ee, şey diyorum. Ben yarın işe gideceğiz ya, yarın birkaç işlerimiz var. Cüzdanımı ben fotoğraf çekiminin yerinde unutmuşum. Onu gidip alayım. Sonra gelirim.
Ne halin varsa gör Eda. Küsüm senle ben.
Ya hadi ya, yapma artık. Video için yaptım. Özür dilerim. Tamam, ne alayım gelirken?
Bir şey alma.
Pasta alıyorum.
Alma.
Alıyorum. Donut da alıyorum.
Alma.
Yaranamıyoruz da. Öncelikle üstümü değiştireyim.
Evet arkadaşlar, şu anda buraya geldik. Evet, ilk bu alev şeyimiz. Bunu ödüyoruz. Sonrasında onu dediğim gibi tatlı alacağım dedim. Buradan da tatlı alıyorum. Pasta alacağımı söyledim. İstemedi ama ben pastayı alıyorum ve donatı da alıyorum. İki tane donut aldım. Ve bu şekilde. Buna da paramızı ödeyelim. Hadi o zaman evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Dediğim gibi öncelikle sizi hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Yemek yiyeceğiz falan filan. Ee, işte unutturacağım, vlogu kapattım falan diyeceğim ondan sonra. Diyeceğim ki kamerayı şarja takayım. Şarj kapanmış da en son. Videonun editini de yarın yaparım falan diyeceğim. Tamamen inanır artık. O yüzden ben şimdi içeri gideceğim. Hadi bakalım, içeride görüşürüz. Maya ben geldim. Ses vermiyor arkadaşlar. Neyse ben yukarı çıkayım. Hazırlık yapayım. Cüzdanımı falan bırakayım. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Buraya gelmemin asıl sebebi acıyı saklama. Evet arkadaşlar, şu anda burada gözükmüyor ve anlamaz diye düşünüyorum. Çünkü odama girmez normalde.
Eda'nın odasını gezelim mi? Şu
Arkadaşlar şu anda size sessiz sessiz söylüyorum. Yukarıda konuşacağız. İyi geceler. Ben çocukları alayım, odasına yatırayım. Evet arkadaşlar. Buraya da geldik. Önce çocuklarımızı yatırıyorum. Ve bugün aklınıza ne gelmedi? Vişne suyu içmedik. Tabii ki de içmedik. Evet, buradan alıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda buraya gördüğünüz gibi koydum. Önce döküyorum. Bu arada ben bir saat sonra size sesleniyorum. Evet, bence bomba olacak gerçekten. Şimdi ben bunu buradan ne, ne olur ne olmaz saklıyorum yine. Çünkü Maya bu yani. Evet. Şimdi aşağıya iniyorum. İniyorum. <laughs> İniyorum ne ya?
Evet arkadaşlar, şu ana geldim. Sessiz olun. Maya.
Efendim.
Biz bugün vişne suyumuzu içmeyi unuttuk. Al.
Tamam. Verirsen içeceğim, ha vermiş. Eda.
<gasps> Arkadaşlar ölüyor.
Eda ne yapıyorsun? Yanıyorum. Git bana su getir.
Ver bardağını.
Sesim gitti.
Tuvaletten su içeceksin. Hastaneye gidelim mi?
Evet gidelim, ben çok kötü oldum. Böyle içim yanıyor. Çok fena.
Yürü, üstünü giyin. Bir şeyler giydireyim sana. Giy şunu, hadi gidelim.
Götür beni.
Ben de senin buradan bir şeyler giyineceğim hemen. Uydur vereyim. Hadi gidelim. Maya iyisin değil mi?
Hayır, iyi değilim. Şu an nefes almam zorlaşıyor.
Hızlı olur musun? Bize çabuk randevu vermeniz lazım. Arkadaşım ölüyor. Sorun nedir? Acı biber yedirdim. Hadi. Sana mı soracağım? Hadi yürü. Peki hanımefendi, şuradan geçerseniz okeylenir. Türkiye'de mi yaşıyoruz? İngiliz yerde mi belli değil. Yat şu sedyeye. Doktor yok mu? Doktor! Buyurun efendim, ne oldu böyle ya? Arkadaşım ölüyor doktor, ney mi var? Ben bu hastaneye hayrına mı gelirim? Hanımefendi biraz sakin olur musun? Olamam, arkadaşım ölüyor ve benim yaptığım şaka yüzünden yapmasaydınız sizi. Ya benimle inatlaşmayı kes, biz buraya parasıyla gelmedik mi? Tamam hanımefendi, arkadaşınızı hemen alıyoruz. Bir zahmet. Hiçbir şey yok, sakin olun. Sadece boğazlarınızda acı fazla yakmış. O yüzden birkaç tane şurup vereceğim size. Evet, bu şurup size iyi gelir. Bundan birkaç tane daha alınız. Size şöyle veriyorum. Arkadaşınızı çağırabilirsiniz. Geldim geldim. Evet, bundan iki tane mi? Ben bu tepsiyi alıyorum. Hanımefendi, parasını vereceğim. Tamam hanımefendi. Para gözle millet. Ben arkadaşımı alıyorum, tamam mı? Tabii ki de alabilirsiniz. Yürü canım arkadaşım.
Canın arkadaşın oluyor. Ölüyordum senin yüzünden be.
Maya videoyu kapatmamışsın. <laughs> Sana şaka yapmak istedim de sen rol mü yaptın ama rol yapsaydın doktor da belli olurdu.
Eve yürü.
Ah bin şu sandalyeye.
Ne sandalyesi ya?
Elinde taşıma. Ya yürü ya.
O kadar kötü değilim, hadi yürü.
Yürü. Arkadaşlar şu an biz eve geldik. Ee, ben bu arada tepsiyle aldım doktordan ilaçları. Azgırlık yaptım azıcık. Neyse ben şuradan üstümü değiştireyim. Maya'nın kıyafetlerinden birini giydim böyle direkt. Maya sen de giy şunu.
Ben biraz dinleneceğim. Eda bu şakalarına da son ver gerçekten artık.
Tamam, içmek ister misin? Burada acı bir şey var.
Eda ya.
Al şu ilacı iç. Evet. Arkadaşlar yukarıda sizinle konuşacağım. Arkadaşlar ben bir daha şaka yapmaya gerçekten tövbe ettim. Çünkü Maya gerçekten kötü durumda oldu ve hani bunun sonunda ölüm ve hastalık gibi şeyler de var. Bir daha bu kanalda şaka ismi bile duymayacaksınız. Duyarsınız şaka kelimesini ama yalan söylemeyeyim şimdi. Ama Maya'ya şaka yapmam gerçekten. Bu evde artık şaka yapılmaz birbirimize. Videomuzun sonu biraz kötü, hüzünlü bitti ama şuna sevinelim. Maya'ya hiçbir şey olmadı. Sadece ilaç yazıldı. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.